Merhaba arkadaşlar, bugün Call of Duty Ghosts ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son helikopterle bir yere operasyona gidiyorduk.
Remember, we're here for an H V I extraction, so keep the infill team covered until we can get our guys on the ground.
Bakalım neler olacak. Apache'nin kontrolünü al.
Firm five zero, spots out.
Aa aynen, bayağı ben kontrol ediyormuşum.
Status heading zero seven seven.
See if we need clearance to engage.
W A S D ile.
Checking on that now. Stand by.
Ten seconds out.
Vay.
We need to be able to fire on these guys.
All right, we're cleared to engage.
Five zero, do you want the thirty millimeter or missiles?
İyiymiş. Sevdim bunu. Alttaki yazıları kaçırıyorum ama
Roger.
One zero thirty.
umarım önemli bir şey kaçırmıyorumdur.
All right, boys, let's go pick a fight.
Holy shit, that's a lot of targets.
C.
Lots of machine gun fire down there.
We got enemy fire coming from the building with the smokestacks.
Attım.
It's the building with the smokestacks.
Solid copy on smokestack. One one, you tracking all this or are you engaging targets?
One one is re-engaging.
There's more targets on the rooftops.
Tamam.
One one, we have enemy fire coming from the roof of the far west building between the roadways.
Herkesi vuracağım. Hiç kaçarınız yok.
One zero, we're engaging the building.
Enemy birds near the smokestacks.
We have enemy birds on deck near the smokestack.
Got eyes on him.
Continue engaging.
One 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 zero, flying outbound for a second.
Oo. Q ile flare atıyoruz sanırım.
Zero Winchester on setting up for
Abi ben biraz atmakta geciktim. Evet, öldük.
All right, boys, let's go pick a fight.
Tamam.
Holy shit, that's a lot of targets.
Lots of machine gun fire down there.
We got enemy fire coming from the building with the smokestacks. It's the building with the smokestacks.
Solid copy on smokestack. One one, you tracking all this or are you engaging targets?
Arkadaşları da vuralım.
One one is re-engaging.
There's more targets on the rooftops. One one, we have enemy fire coming from the roof of the far west building between the roadways.
One zero is on the building. We're engaging the building.
Enemy birds near the smokestacks.
Sen de bir öl.
We have enemy birds on deck near the smokestacks.
Got eyes on him.
Continue engaging.
One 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 zero, flying outbound for a second, building some space.
Tamam. Bu sefer daha iyiyim.
One zero is Winchester on thirty millimeter, setting up for missile shot.
Copy that, one zero.
Burayı da bir temizleyelim. Hemen bir flare çaktım. Bence temiz iş yaptık. Bitti mi? Ben kimseyi görmüyorum ama. Arkaya bir uçalım. Oo.
Good engagement. Good hit, good hit.
Hemen flare.
Good missile.
Bir tane daha flare.
Good hit, good hit.
Firing missile.
Aman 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 aman.
Good engagement.
Missile out.
Hadi. O da gitti.
Solid hot, solid hot.
Tamam.
Missile away.
Oo. Fena vuruluyoruz. Kurtulduk.
Firing missile.
Solid box, solid box.
Tamam. Bit artık ama.
Firing.
Bu inatla patlamıyor.
Got him.
Çok şükür.
Good missile.
Oo.
Missile out.
Haydi.
Missile loose.
Neredeler? Kaçtı o. Onu vuramadık.
Missile loose.
O hakikaten güzel kaçtı bu arada.
Missile away.
Heh. Tamam, bu sefer paket.
Firing missile. Missile loose.
Çok sakıncalı bölgelere girdim bu arada.
Solid box, solid box. Firing.
Missile loose.
Çok güzel.
Firing missile.
Sanırım bitti.
Enemy birds, north side, north side.
Hayır, bitmedi.
We have enemy birds coming in from the north.
Hala çok kalabalık burası.
Keep some distance and watch your backscatter.
Firing missile.
Firing missile. Missile loose.
Biri gitti.
Man, they got us locked on.
Tamam. Bunlara iki tane atmak lazım.
Flares, flares.
Good hit, good hit.
Biz nasıl flare atıyorsak onlar da atıyor çünkü.
Good engagement. Scan to the west. Three more birds inbound. Enemy birds are still engaging us. Take them out.
Missile out.
Flares out.
Oo.
Flares away. Flaring.
Missile loose.
Tamam.
Flares out.
Hadi artık. Sen de bit.
Airspace is clear.
Çok şükür.
Outlaw two one, you're clear to proceed. We'll cover you.
Flares away.
Solid copy, five zero, we're inbound.
Uh, we got multiple enemy targets moving into position below us.
Right below us.
Oo, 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 sıkıntılı bölge. Aman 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 aman.
Focus on those movers. Continue to engage.
Flaring. We engaged several movers in that vicinity.
Yine mi patlıyorum?
We got a lot of them, but there's still some alive. Missile loose.
Okay, roger that. Swinging back around. Oh, shit.
Şurada bir yerde birkaç arkadaş var.
You'll need to engage the north side of the building. The north side.
Kuzey tarafındaki bina. Oha, burası ne?
Tamam. Bence gayet temiz şu anda burası. Evet, görev güncellendi diyor.
Firing missiles.
O da gitti. Şu var. Onu da vurduk. Evet, artık inişe geçiyoruz. Güzel. Ha, biz aslında bu helikopterdeki adammışız. Biz az önce bunun içindeydik.
Roger that. Continue scanning for targets.
Hmm. Değişik. Aman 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 aman. Yavaş yavaş. Yavaş, sakin. Sen nasıl ölmedin lan? Çık bir daha. Silahını görüyorum. Çık lütfen. Beyefendi çıkar mısınız lütfen? Allah, bomba geldi. Kalabalık. Lanet olasılar. Aman. Herifler beni mıhlıyor şu anda. Öldüm. Demek ki ramboluk yapıp önden gitmemek gerekiyormuş.
Thanks for the help there, one one.
Hemen sallıyorum bombayı.
Roger that. Continue scanning for targets.
Oo. Tamam. Bittiniz mi? Ay. Tamam. Ay, bizim adammış. Arada bizim adama da nasiplendik. Bomba geldi bir yerden. Oha oha oha. Buraya bir tane bomba. Burada birini gördüm. Herhalde ölmüştür diye düşünüyorum. Bir tane, ha, adamların bombasını geri attım. Al canım, bir tane de şuraya. Aynı ramboluk yapıp şuraya doğru yardırıyorum.
Başka? Sanırım bitti. Aman aman aman. Nerede biri var hala ya? Allah Allah. Sanki buradan biri sıkıyormuş gibi geldi de. Boşa döndük. Şimdi bu taraftalar anladığım kadarıyla. Bunlar ne? Ben buradan gidiyorum. Şuraya bir tane sallayayım. Ha, bizim adammış yine bak. Lan bu adam ölmemiş. Öl artık sen de. Şuraya bir tane bomba. Daha da bombam yok. Dur onu, onu geri at, atamadık. Aman. Ona bir tane vurabildim. Vurmam lazım ona. Heh. Herhalde artık kalkamaz diye tahmin ediyorum. Bittiniz mi? Daha ne bitmesi ya. Bu adam da düşmanmış. Her yerde düşmanlar var. Her yerde. Bir tane de şuraya salladım. At onu geri. Onu da at. Onu atamadık yalnız. Kendi bombamı attım ben oraya. Tamam. Bir tane de flash atayım şuraya. Bunun pek bir faydası olmadı gördüğüm kadarıyla. Ölsen de. Aman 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 aman.
Evet, save aldığına göre burası temiz. Oo. Bir ordu adam da burada varmış. Aman. Şuraya bir tane flash atıyorum. Bir tane şuraya atıyorum. Öldün mü? Öldün. Sen de öldün. Sen ölmemişsin. Dur, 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 dur. Tamam, sanıyorum öldün. Şurada birini gördüm.
Got enemy ordnance outside your building. We're engaging.
Tamam.
Danger close. Repeat, danger close.
Oo, tekrar helikoptere geçtik.
Firing missile. Missile loose. Ordnance destroyed. You're good to go.
Bitti mi? Bitti. Çok ilginç bir bölümle karşı karşıyayız şu an.
You got enemy fighters coming out the building ahead of you.
Helikoptere de geçiyoruz.
Roger that.
Piyade olarak da savaşıyoruz. Umarım nükleer santral birazdan patlamaz. Orası kalabalık. Oraya gitmeyin. Ben şöyle yardırabilirsem. At bakayım oraya bir tane bomba. Heh. Güzel. Bu P C mavi ekran mı vermiş? Bozulmuyor da. Aman. Oo, adam varmış orada. Gereksiz yere öldük. Hoş olmadı. Hemen şuraya bomba. Oo, orası fena. Orası fena. Lan korktum. Şimdi aynı yere gidip ölmek istemiyorum. Tamam.
Aha, Rourke burada.
You boys sure know how to make an entrance.
Vursam ne olur? Evet, öldürmemem gerekiyormuş. Fazla merak. Neyse, devamını getirmiyorum. Gereksiz yere buraya tekrar oynuyoruz. Hoş değil. Gerçekten hoş olmadı benim yaptığım. Salla şuraya bir tane. Lan bu adam düşman değil mi? Sen ne yapıyorsun hocam orada? Al şuraya bir tane bombayı. Hiç istediğim yere gitmemiş o ama yapacak bir şey yok. At onun kafaya onu. Ay. Tamam, tehlike geçti. Hah. Rourke bizi orada bekliyor. Bu adam niye böyle bizi bekliyor?
You boys sure know how to make an entrance.
Pirate, this is Ghost six three. Approaching is secure.
Oha.
Extraction point now.
Scarecrow, this is six one. We have him.
Roger that. Outlaw will bring you to the R V. We need to be mobile in thirty mics.
Evet, helikopter geldi. Anlamadım, bu adamı niye bu kadar kolay yakaladık biz?
Ancient tribes deep in the Amazon perfected the art of torture over hundreds of years.
Çok kolay oldu bu. Bunda bir iş var. Bu kadar kolay olmamalıydı.
The Federation embraced this heritage, enhancing it with more sophisticated methods. They kept Rourke in a hole for months, feeding him food mixed with the poisons of exotic plants. As they broke down his body, they went to work on his mind. When his mind broke, they went to work on his soul. They rebuilt what was left, twisting him to their purposes. The process was excruciating and exacting. Rourke was their ghost now, the perfect weapon to use against us.
Bu neydi şimdi ya?
That's enough. What did they do to you? Same thing you did. They set me free.
You taught me a long time ago.
Neyse, ben bölümü burada bitiriyorum. Yeni bölüme geçtik çünkü biz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.